Zam geleceği kesinleşti. Zamlı emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? iki bin yirmi dört tarih geldi. Emeklilerin beklediği müjdeli haber geldi. Emekliye bayram ikramiyesi iki bin yirmi dört ödeme tarihi belli oldu. dört A dört B dört C Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur Memur Emeklileri zamlı bayram ikramiyesi o tarihte hesapta. Zam geleceği kesinleşti. Zamlı emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? iki bin yirmi dört tarih geldi. Enflasyonda yaşanan yükseliş nedeniyle ay sonunu getirmekte her geçen gün biraz daha zorlanan emeklilere ilaç gibi gelecek bir açıklama yapılmış, emekliye bayram ikramiyesi için zam yapılacağı açıklanmıştı. Söylentilerin ayyuka çıkması üzerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından yapılan açıklama ile emeklilerimiz müsterih olsun. Cumhurbaşkanımız da bizler de emeklilerimizin yanında olduk. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Hazine ve Maliye Bakanımızla bir araya gelip görüşeceğiz. Gerekli değerlendirmeleri yaparak Cumhurbaşkanımızın takdirine sunup talimatları doğrultusunda gerekli çalışmaları, adımları atarız. Biz hükümet olarak bu adımı atmaya hazırız. Çalışmalara kısa sürede başlayabiliriz, diyerek zam geleceğini duyurmuştu. Emekliye bayram ikramiyesi iki bin yirmi dört ne kadar, kaç Türk lirası olacak? Emekliye bayram ikramiyesi için farklı çok sayıda rakam bulunurken S G K Başmüfettişi İsa Karakaş yapmış olduğu değerlendirmesinde, zira iki bin T L'lik rakamın daha da yukarıya çıkarılacağı vaadi verilmişti ancak günümüze kadar beklenen artış gerçekleşmemiştir. Hal böyle iken Ramazan Bayramı öncesinde ve seçimlere yakın bir takvim içinde iktidar cephesinde iki bin T L'lik ikramiyenin en azında beş bin T L'ye yükseltilmesi beklenmektedir. Ziya hükümetin iki bin yirmi dört yılını Emeklilikler Yılı ilan etmesi, emeklilerinin ekonomik beklentilerinin yanı sıra sosyal ve kültürel ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik çalışmaların başladığının açıklanması ikramiyenin beş bin T L'ye yükseltilmesi kulis bilgisini güçlendirmektedir. Diyerek emekliler Ramazan Bayramı ikramiyesi için beş bin Türk Lirası rakamını telaffuz etti. Söz konusu rakamın kabul edilmesi durumunda emekliye biri Ramazan Bayramı, diğeri ise Kurban Bayramı'nda olmak üzere beş bin liradan toplamda on bin Türk Lirası ikramiye ödemesi yapılacak. Bu sene Ramazan Bayramı on Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba günü kutlanacak. Bu nedenle emekliye bayram ikramiyesi ödemelerinin bir Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi günü ile beş Nisan iki bin yirmi dört Cuma günü arasında ödenmesi bekleniyor. Söz konusu ödemelerin bu tarihler arasında yapılacağı ifade edilirken bayram ikramiyeleri kesin olarak zamlı yatırılacak ancak zammın ne kadar olacağı kesin olarak açıklanmadı.